Evet, biz şu anda yüz otuzda gidiyoruz ve önümüzdeki kamyonu geçemiyoruz.
Çankırı'da bir kamyon sürücüsünün ambulansa yol vermediği anlar cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Bir hastayı almaya giden ambulans Çankırı-Kızılırmak karayolunda siren çalarak önündeki kamyondan yol vermesini istedi. Kamyon sürücüsü ise yol vermeyip hızını artırarak ambulansın önünde yoluna devam etti. Yaklaşık on beş dakika bu şekilde devam ettikten sonra kamyon başka bir yola saptı. Ambulansta bulunan görevliler cep telefonu kamerasıyla bu anları kaydetti. Bu sırada ambulansın hız göstergesinin yüz otuz kilometreye ulaştığı görüldü.
Oo. Evet. yüz otuzla viraja giriyor. Hay maşallah, hay maşallah.